Merhaba arkadaşlar. Bugün ruhsal olarak geliştiğimizi gösteren 7 işaret hakkında konuşacağız. Başlangıçta İstanbul'dan İzmir'e giden iki yük gemisinin hikayesini anlatacağım. Hikayemizdeki gemiler kömür ile çalışıyormuş. İkisi yola İstanbul'dan yola çıkmışlar. Denizciler de bir ara yarışmaya karar vermişler. Hangi gemi daha hızlı İzmir'e ulaşacak? İlk başta gemiler eşit gidiyormuşlar. Belli bir mesafeden sonra gemilerden biri geride kalmaya başladı. Aslında gemide yakıt olarak kullandıkları kömür ancak İzmir'e ulaşmak için yeterliymiş. Yarışmak için hiç yeterli değilmiş. Kafası çalışan bir denizci geminin yükünden bir bölümünü yanması için kazana atmış. Böylece geride kalan gemi hızını artırabilmiş ve böyle devam edip yarışı kazanmış. Evet, kazanmışlar ama geminin yükünü de epey yakmışlar. Yüce Allah bize de emaneten bazı sorumluluklar veriyor. Başlangıçtan beri Mesih imanları Rabbin yolundan giden insanlardır. Amaçları bitiş çizgisine sağlıklı bir şekilde ulaşmaktır. Rab bize güvenip sorumluluklar ve yükler veriyor.
Ya ben de yarışı kazanmak için gemideki yükleri sanki yakardım.
Ama amacımız ne pahasına olursa kazanmak olmamalı. Biz İsa Mesih'i ve onun hayatını örnek alıyoruz. Cennette yaşamak istiyorsak şimdiden karakterimizi hazırlamaya başlamalıyız. Sürekli bu yolda ilerleyip gelişmemiz gerekiyor. Bunun atacağımız ilk adım, Allah'ın ruhu ile dolu dolu bir hayat yaşamak. Ruhani olarak büyüyeceğiz ve olgunlaşacağız. Galatyalar 5, 22, 23. Ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur. Bu tarz ahlaki erdemler bizim karakterimizi süslemelidir.
Oo, ben de bu erdemlerle karakterimi süslemek isterim.
Evet, ikinci adıma geçmeliyiz. Birlik ve beraberlik içinde sevgi prensiplerine göre yaşamak. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Her Mesih imanlısı barıştırıcı olmalıdır. İlk önce Allah ile olan ilişkisinde barış sağlanmalı ve ikinci olarak da insanlarla. Günahtan dolayı hem Allah ile hem de diğer insanlarla olan ilişkiler zarar gördü. Günah bizi Allah'tan ayırdı. Günah ayrıca insanları da farklı sebeplerden dolayı ayrıştırdı, ötekileştirdi. İsa Mesih Yüce Allah kendi öğrencileri için dua etmişti.
Yuhanna 17:21. Öyle ki hepsi bir olsunlar. Ey Baba, senin bende ve benim sende olduğum gibi onlar da bizde bir olsunlar.
Ya kanka, benimle hemfikir birini sevmek kolaydır ama düşman, gerçekten düşmanı nasıl sevebilirim ki?
Bunun için üçüncü adımı yapmalıyız. Kutsal kitabı okuyup onunla ruhsal olarak beslenmeliyiz. Şeytan İsa'ya saldırdığında Mesih daima Tanrı'nın sözüne başvuruyordu. Davut peygamber de Mezmur 119:11'de şöyle diyor. Aklımdan çıkarmam sözünü, sana karşı günah işlememek için. Her gün kutsal kitabı okumalıyız ve oradan Allah'ın iradesini öğrenmeliyiz.
Evet, ben kutsal kitabı okumadan önce hep dua ediyorum.
Çok güzel. Tabi bu da bizi dördüncü adıma getirir. Dua ile dolu bir yaşam. Kutsal kitapta da dua etmenin çok önemli olduğunu söylüyor. Kelamı ruhumuz için ruhani bir ekmeğe benzetebiliriz. Dua ise bizim için nefes alıp vermek gibi olmalıdır. Dua ederken biz Allah ile konuşuyoruz ve onun sözlerini de dinliyoruz. Duada Allah'ın önünde kendimizi alçaltıyoruz ki Rab bizi güçlendirsin. Dua aracılığıyla kendi gücümüzle değil, Allah'tan gelen yardım eliyle başaracağımızı ifade ediyoruz.
Ya kanka, bana güçlü ama çok çok güçlü bir dua öğretebilir misin?
Seyircilerimiz de istiyorlarsa videonun altında yorumlar kısmında hiç çekinmeden yazsınlar. Onlara kelamdan en güzel duaları paylaşacağız. Beşinci adıma geldik. Meyvelerle dolu bir yaşam. Bizim ruhsal hayatımızda iyi meyvelerimizin olması çok önemlidir. Bazen insanlar Tanrı'nın lütfunu yanlış yorumluyorlar. Örneğin, ben imanla kurtuluyorsam ve Allah bana merhamet ve lütuf gösteriyorsa ona itaat etmeye gerek yok diye düşünüyorlar. Karakterimizin ruhsal meyveler vermesine gerek yok diye düşünüyorlar. Keyfimize göre yaşama için Allah bizi kurtarmıyor. Tam tersine, yaratıcımızın iradesine göre yaşamak için İsa Mesih bizi çağırıyor. Yakup 2:17. Bunun gibi tek başına eylemsiz iman da ölüdür. Demek ki biz Allah'ı sevdiğimiz için ona itaat ediyoruz ve iyi işler yapıp karakterimizi geliştiriyoruz.
Ya ben de iyi işler yapmak istiyorum ama sanki son anda önümden bir kara kedi geçiyor ve bir türlü harekete geçemiyorum.
Evet, bu da 6. adıma getiriyor. Ruhsal bir mücadele. İsa'nın öğrencileri olunca bizi 6 yıldızlı gemi yolculuğu ve keyfi beklemiyor.
Efesliler 6:12-13. Çünkü savaşımız insanlarla karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır. Bu nedenle kötü günde dayanabilmek, gerekli her şeyi yaptıktan sonra yerinizde durabilmek için Tanrı'nın bütün silahlarını kuşanın. Biz kendi karakterimizi geliştirmeye çalışırken şeytan boş durmuyor ve bize karşı tuzaklar kuruyor. Ama Allah bizi bu mücadelede yalnız bırakmıyor. Hatta İsa Mesih'e kurtarıcı olarak iman edenlere zafer vaat edilmiştir. Yüce Rab bize güvenilir ruhsal silahlar veriyor. Onları kuşanarak ve tamamen Tanrı'ya güvenerek mücadele edersek zafere ulaşacağız.
Yok yok, ben bu savaşta daima Tanrı'nın yanında bulunmak istiyorum.
Bu da bizi 7. adıma getiriyor. Umutla yaşamak. İsa Mesih 2000 yıl önce kendi inanlı topluluğunu kurdu. Onlar birlikte dua ediyorlardı ve İsa Mesih için tanıklık ediyorlardı. Allah onlarla birlikteydi ve çalışmalarını bereketliyordu. Diğer insanlar da bunu görüp onlara katılıyorlardı. Böylece Roma İmparatorluğu'nun her yerinde Hristiyan toplulukları oluştu. Demek ki topluluk olarak dua etmek, ibadet etmek bizim ruhsal olarak gelişmemiz için çok önemlidir. Aslında hayatta kalabilmemiz için daima ruhsal olarak gelişmeliyiz. Bunun için Allah'ın yardımıyla her gün çalışalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline de tıklayın. Her hafta yeni bir videomuz ile görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklayın. Her hafta yeni videomuz ile görüşmek üzere.